Tarım şehri Balıkesir'imizde tarımsal desteklerimiz hiç hız kesmeden devam ediyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Yücel Başkanımızın önderliğinde öyle bir amacımız var ki yapmış olduğumuz desteklemeyi çiftçimizin işe yarar hale getirmek, sürekliliğini sağlamak ve işini kolaylaştırmak amaçlı yapıyoruz.
Tarımın başkenti Balıkesir, hem tarım sektörü hem hayvancılık sektörü. Kolay olmuyor ama başımızda büyük lider kişiliğiyle Balıkesir'in her alanına dokunmaya çalışan ve dokunan bir belediye başkanımız var. Diğer şehirlere gittiğimizde Balıkesir'deki olan biten işleri takip ediyorlar ve gıptayla bakıyorlar. Biz bu tarz etkinliklerde kürsüye geçtiğimiz zaman eski alışkanlıklarımızdan kaynaklı bu tarz desteklerin devamını dileriz. Sağ olsun Yücel Başkanımız bize bu destekleri hiç tekrardan gidip kapısını çaldırmadan sürekli ekibiyle birlikte çalışarak bizden önce hareket edip bize ulaşmasını sağlıyor. Üreticilerimize sağlamış olduğu bu ryegrass süt otu diye tabir edilen ürün arazilere ektiğimizde maliyetlerimizi aşağıya düşürmek için çok etkin bir rol alıyor. Bundan dolayı da kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyor. Hepinize de saygılar sunuyorum.
Tarım ve hayvancılık ayrılmaz bir bütün. Büyükşehir Belediye'miz de katlanarak her geçen gün daha fazla üreticimize ulaşarak bu Ryegrass dağıtım törenini geleneksel hale getirdi. Buradan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben sözlerime Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Başkanıma teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gerçekten biz şimdiye kadar tarımla ilgili, yani çiftçilerimizle yine ne kadar proje götürdüysek bir kere bile kapısından geri dönmedik. Ben e, özellikle çiftçilerimiz adına çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hafta sonu otuz Büyükşehir Belediye'miz buradaydı. Gerçekten bütün belediyeler sunumlarını yaptılar. Orada Balıkesir farkını gösterdi. Gerçekten o kadar çok fark var ki. Yani bizim yaptığımız projelerin dörtte birini, beşte birini yapan belediyeyi ben şu ana kadar görmedim başkanım. Teşekkür ediyor, saygılar sunarım.
İşte bugün gerçekten konuşmaları ve yapılanları gururla seyrettiğimiz, gururla dinlediğimiz tarım şehri Balıkesir. Burada özellikle herhalde böyle giderse biz on günde bir bir etkinlik için Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımızın yaptığı etkinlikte buluşacağız. Maşallah başkanım, sürekli veriyorsunuz. Zaten ağalık vermekle olur, tebrik ediyorum.
Çok değerli başkanım, şunu bir itiraf etmek zorundayım. Ben yirmi bir yıldır siyasetteyim. Şuna şahidim. yirmi bir yıldır hiçbir kimse tarıma ve çiftçiye bu kadar destek vermedi. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Biz artık Karesi'de her gün uyandığımızda yeni bir şeyler görmeyi Yücel Başkanımızın sayesinde görüyoruz. Bir bakıyoruz bir gün meydanımız güzelleşiyor. Bir bakıyoruz bisiklet yollarımız oluyor. Bir bakıyoruz camilerimizin etrafı açılıyor. Hakikaten Balıkesir'e hani söyleniyor ya, aynen şiir gibi yönetiyorsunuz başkanım. O yüzden iyi ki varsınız diyorum.
Balıkesir'i bir noktada en iyi yapmak değil, topyekün tüm ilçeleriyle, tüm alanlarıyla ayağa kaldırmak lazım. Balıkesir'i nasıl biliyorlardan ziyade nasıl bilmelerini istiyorsak öyle tanıtmak istiyoruz. Eğer nefes alıyorsanız yaşıyorsunuz demektir. Eğer kar yapıyorsanız şirketiniz hayatta demektir. Balıkesir kar yapan bir şehir olsun istiyoruz.
Katma değeri yüksek olsun istiyoruz. Balıkesir bütçesi şu anda yedi yüz doksan milyon liradan dokuz milyar liralara çıktı. Değerlerin hepsine değer katıyoruz.